Harunpoyrazgizli. Bugün kankam yani Hyper'la video çekeceğim. Dedi ki gel gel video çekek, P V P atalım falan dedi. Atacağız. Ben normal ben e, beni çağırdığında ben Lumian kasıyordum P V P için. Çağırdı, gel V S dedi. Selam versin. Selam. Selam versin. P V P mi attım şimdi? Ha yok, başkası. Ee, tabii benim mantarla attığım V S'yi atacağız biz de. Şunu şuraya. Attım P V P'yi, kabul etsin. Normalde ben Lumian kasıyordum. Ee, biz P V P o zaman atacaktım. Ee, geldi şimdi, atıyoruz şimdi. Bu arada çok rüzgar sesi varsa üzgünüm. Ee, bugün fırtına olacakmış. Ee, İstanbul İstanbul'da nedense hep oluyor. Bir, iki gün, üç, bir hafta internet gitti. Oyuna falan giremedim. Ama o eskiden YouTube kanalı açmadan önceydi ya. Neyse. Açtım kayıt ben de. Hmm. Şimdi girdik. Ya bunu boss, bunun boss'unu basalım. Şunu da al. Bitki ya. Bitki. Vur şuna. Atağını yükseltelim önce. Bana mı vurdu o? Sen tek yemez misin? Sen şimdi tek yemedin mi? Obsidragon. Tamam, en azından az can götürdü o. Ya Obsidragon sanırım biraz yanlış kasmış ya. Az can götürdüğüne göre biraz yanlış kasmış olabilir. Ben yine atağım. Ben yine boost basacağım. Ee, senden bu sefer can çekeceğim Hyper. Yine can çek. Ben yine boost. Sen yine bana vurmayın lütfen, canım yok. Tamam, öldürdüm. Obsidragon da bana vurursa inşallah az vurur. Tamam, az vurdu. Um, Sepalox at. Yalnız Obsidragon benim fazla vuran bir Lumian yok. Bu vurur mu? Ha. Yine boost bast. Bu sefer ee, Obsidragon'u bir uyutalım. Uyursa eğer. Birazdan bir vuracağım da Obsidragon. Tamam, artık vurma vakti geldi.
Uyu sen. Şimdi geldik zurnanın zor. Neyse. Hmm, şunu Opti Dragon'u vur. Sen de şuna vur. Ya Akalox'ta can çekimi olmadığı için biraz zorlanmış mı? Zorlandım. Oğlum ben ne bu? Atağı iki defa bastım. Ne oldu lan böyle? Bir de bunun atağı max bende. Ya yeter, öldürdün Lumianlarımı hayvan. Hadi sen benim şimdi iki Lumian'ımı aldın. Sıra bende olmayacak mı o? Hadi. Kanki boyu en sona saklayacağım. Metronet de. Hmm, iyi. İyi attın Lumian'ı. Ee, şunu buna vur. Ee, Tsunami al. Vur. Metronet'i Poix bana yaptı. Tek atma lan. En azından güçlü bilmiyor. En azından birazcık hatalı kasmış oldum yani. Benim Metronet'tem e, daha güçlü. Yani daha güçlü derken benim pasifleri falan benimki daha güçlüydü ya. Ama si ama silindi ya. Kardeşim gitti. Ben dışarıdayım. Sinirimi bozmuş. Sinirimi bozdu. Ben ne yaptım? Lumianlarını siliyorum dedi. Telefonu almış Lumianları silmiş.
Kimle görüşüyor?
Kayıttayım.
Ha?
Kayıttayım.
Ha tamam. Söyle bakayım güzel silmişlerimi söyle.
Ya bir sus ya. Lumianlarımı sildin. O Metronet'i sildin ya. Ben hala sana var ya gıcık kapıyorum Adar ya. Sus.
Ama güzel silmişim. Sen de hak ettin ama.
Adar susar mısın? Lumianlarımı sildim. Ben hala o psikolojikteyim. Sus lütfen.
Dur bak. Ben bilerekten yapmadım.
İşte akşam ama akşam sen bize laf atıyordun öyle. Akşam sen bize laf attın. Ben o yüzden ben o yüzden öyle yaptım. Sen sana git Lumianlarımı sildin.
Sen ne çekiyorsun?
Video P V P çekiyorum.
Ha tamam.
Ya vurma bir bak, tek atma şuna. Ben ben niye vuramıyorum ya? Sepoloksa canım dolmadı benim hiç.
Hayır sen bir de YouTuber.
Sus sus. Dalga geçiyor bir de ya.
Tamam tamam.
Diyor ki büyüdün de sen YouTuber mı oy?
Ama hak ettiniz oğlum. O akşam küfürleri yedim ben. Hak ettiniz.
Oğlum yanlarını da belki ben sileceğim bir gün.
Let's go.
Arsa şifre değiştirmeyi biliyor musun?
Ya da sus bir ya.
Değiştirin abi. Bak çocuk bak yani basarım he. Kaç dakikalık ya?
Ha? Lan daha P V P bittiğinde kapatacağım ya. Ben P V P kasıyordum.
Yayın kaç dakika?
Uf, yayın değil bir kere ya. Games yorum bıraktı. altı dakika oldu şimdi ben. Ben zaten Lumian kasıyordum.
Basayım mı? Şaka şaka.
Ben zaten Lumian kasıyordum şu an. Geldi gel video çekelim dedik. Ben de kırmadım.
Geleyim ben de.
Hayır.
Tamam.
Sen gelme. Sen geldin bir şeyin içine gidiyorsun. Bir şeyin, bir şeyin içinden geçiyorsun sen. Ya ama metro, ben Metronet de istiyordum da.
Ağladınız lan, ona üzülüyorsunuz değil mi?
Dedi ki teklifin kötü falan demişti.
Ağlıyorsunuz, ona üzülüyoruz değil mi lan?
Ama belki şey yapabilir ya. dört gamma dört kek. Eğer dört tane gamma bulursam bir de dört tane kek koyarsam üstlerine bana verebilir belki ya.
Şansınız olsun, ben de geleceğim.
Hayır gelemezsin.
İşte evde var mısın ki?
Attım ki.
Aynen yani.
Ama arkadaşlarımla oynamayı seviyorum ya. Okuldan okuldakiler konuşmuyordum ben ben oyun oynarım sürekli ya. Ben genellikle sürekli beni oyunda görebilirsiniz. Özellikle Lumian Legacy. Bazen de arkadaşlar Brookhaven falan oynuyordum. Brookhaven artık biraz bana saçma gelince ben de artık oynamıyorum. Bir tane arkadaş, bir tane takipçim demişti ya. Takipçim değil de oyunda arkadaşım demişti. Brookhaven gizemleri çek dedim, demişti. Ben biraz gereksiz buldum. Zaten bunu çeken çoğu kişi var diye. Ben biraz bu bunu kabul etmedim yani ya. Çekmek ben de isterdim de ama ben e, çekmedim. E, bana bir sürü çeken kişi var zaten. Ben ne yapacağımı da bilmiyorum zaten. Neyin nerede olduğunu ben de bilmiyorum. Yani ben de birisinden izleyip öyle alacağım yerini falan söyleyeceğim. Öyle çalmak oluyor yani. Kaybettim bu arada. Zaten Lumianlar kötüydü. P V P kasıyorum, geldi yanıma. Aa, bana önceden kafa tutan çocuk. Bana önceden gelmişti diyordu. Kafa, kafa falan tutuyordu ya. Vallahi filan atıyordu yani. Diyordu ki senin de Lumian'ı yok, benim alfa Lumian'ım filan var diye bana öyle hava filan atıyordu. Neyse. Artık ben öyle kişileri kafama da takmıyorum. Umurumda bile değiller. Ben bunu kimin yerine almıştım? Ha şu. Lan. Şunu da şuraya. Bu arada burada bir sürü Lumian var da hepsinin şeyi kötü ya. Ben burada güçlüdür diye ben bunları buraya koydum da hepsinin pasifleri falan kötü ya. Bak mesela şununki bir yıldız. Bak şunun atağı mı defansı mı bir yıldız ve kır ve kırmızı renkte. Aha. Çok kötü yani.
Videoyu kapatsam mı diye düşünüyorum da. İki. Gel iki. Biraz uzun olsun. Gel. Dur lan, yazdığım gözükmüyor ki. Gel. Gelsin benimle. iki ve iki atan yok şu an. elli level olsun. Tamam. Neredesin? Ha. Gel kanka. Tamam. Hadi herkes start start versin. Videonun uzun olmasını istiyorum ya. Start verdim. Ben yanıma kankimi aldım. Ee, karşı bilmiyorum. Oğlum bu adamlar çoğu zaman işi biliyor ya. Karşı takım bazı. Karşı takım güçlü biraz. Şunu e, şunu her statları çok iyi ama ben bunu e, P V P'de kullanıyorum. Arkadaşım var. O da YouTube. O da YouTuber. Koyarım belki kanal. Kanalını söylerim ya. Blink Games adı ya. otuz üç abonesi vardı. Ama videoları da komik ya. Mesela bir gün canım sıkkındı. Onun videolarını izledim. Kendime geldim. Ben hatamı basayım. Bu arada ben bunu nasıl kastım derseniz ben bunu şey olarak kastım. Ee, yakın atak kastım. Ya vurma bak, benim uzak uzak defanstan da yakın defanstan da bana vuramazsınız. Ben abandım onları. Ben onları bayağı bir bastım. Bak mesela şunun Gopi demin defans kötü. Duskit'inki iyi ama Gopi demin kötü. Şunu bas. Ama ben ata ata iyi ama Gopi demin. Abi zehir olmasın ya. Zehir. Hiç sevmiyorum şu zehiri. Kim uyutmaya çalışıyor? Sen de bir öl. Ben öleceksem önce o karşıdaki Duskit ölecek.
Ama Gopi demek benim sinirim bozdu. Zaten zaten ben zehirden ölecektim. Oğlum biz biz ikimiz birleşince bizi hiç kimse durduramaz ki zaten Hyper'la ben birleşirsem. Um, Sepalox at. Muvank'ı en sona saklıyorum. Ya uf, moralim bozuldu. Eskiden çok güzel kastım olmayanların hepsi gitti ya. Benim biraz o yüzden moralim bu. Bir dakika, ben şimdi zehirlenecek miyim ama? Ha. Kime yaptım bunu? Yuh! O ne öyle ya, tek at. Al işte son bilim. Ya ben P V P kasıyordum. Hyper geldi, gel video çekelim dedi. Ben de, ben de kırmadım. Tamam dedim. P V P çekiyoruz şimdi. Ona, onun canı nasıl gitmedi? Ha tamam. Birini sen birini ben. <laughs> Birini Tuğra taktiği. Önündekini sen al, kendi önündekini de ben alayım. Bunun canı niye az böyle? Can, gelir gelmez canı azaldı. Hepsine vurabilen bir hareketim var mı benim? Hyper'a vurmak istiyorum. İstemiyorum tabi. Neyse ben bunu intikamımı alayım da. Tekte öldürdü beni. Pardon, şu yapmıştı ben. Bak yine aynı şey yapıyor. O tek atsa var ya ben. Kendi canı da gitti zaten. Bak bana vurma sakın onu. Aha Hyper da gitti. Gerçi yok lan, Hyper'ın daha birinci Lumian'ı bu. Harun. Efendim. Efendim. Ya canlı yayın açmak istiyorum da deniyorum. Ee, bir şey yazıyor. Kamera filan şey diyor öyle. Ben de anlamadım tabii tam olarak. Ragun, Alfa Ragun. Tamam, benim için bir şey değişmez bu. Çok ya ya he hem olme. Hemen ölme. La ben ölmeye çalışmıyorum ki, bunlar beni öldürüyor. Ben can çekeyim zaten. Ben hemen ölürsem zaten ben hemen ölüyorum. Bak bu yine bana yapıyor. Delirtecek bu adam beni ya. Sürekli bana oynuyor kozunu. Öldürsene şunu. Onu öldür. Onun canını bir de ben çekeceğim. İnşallah öldürmezse beni. Bana yapmadın değil mi onu? Bana yapmış. Ya benim Muvank'ımın speed'i kötü bir de ya. Abi ben bu Lumian'ları kasacaktım. Hyper geldi, video çektik. Neyse ya. Uf, öldüm ben.
Hyper bunları alabilir mi? Alamaz. Çünkü e, Metronette'sinin şeyi kötü bunun. E, pasifleri kötü. E, çünkü ben bu Metronette'yi çok rahat bir şekilde aldım. Hiç zorlanmadım. Çok rahat bir şekilde aldım ben o met Metronette'yi. Yani benim benim Metronette'mi o kadar rahat alamazlardı. Zor alırlardı benim Metronette'mi. Yani P V P'de öldürmek için var bayağı bir uğraşırlardı. Ama artık öyle mi değil? Böyle. Akalos. Bence atmaz. Bence bunu almasaydın kanka ya. Çünkü buna bunlar tek atar. Tek atabilirler. Zaten karşıdakinin ikisinde son bir lum yani. Ben eğer yan... Adar sesini kısar mısın?
He?
Sesini kısar mısın? Sonra videoya geliyor, telif falan gelmesin.
Küfürbaz bana var.
Hayır Adar kıs.
<laughs> Oğlum vallahi ben yapmıyorum, küfürbaz bana vallahi.
Ya sesini kıs sesini. Tamam da sesini kısar mısın azıcık?
Bekle video izleyeyim.
Neyse benim P V P'de böyle. Benim P V P'ler genellikle böyle oluyor. Kötü biraz. Lumyanları ben tam kasamadım zaten. Videoyu bitireceğim şimdi. Aa H G kanka. Gel videoyu kapatalım şurada. Gel. Gel. Videoyu kapat. Çekil lan ön. Abi adam çek. Adam önümüzden çekilirse videoyu kapatacağım da. Videoyu kapat. Ya sesini kıs.
Tamam tamam.
Neyse kend, kendinize iyi bakın. Ee, like, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. on yedi dakika olmuş video. Ben bu videoyu keser miyim? Hayır. Çünkü on yedi.